Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne oldu lan? Heh. Hacı Afra geldi. Evet arkadaşlar, <laughs> Afra geldi.
<laughs>
Afra geldi arkadaşlar.
Fırlayarak.
Afra geldi.
Evin nerede lan senin?
Evin nerede? Oraya dönersen görürsün.
Aha oradaymış.
Evet Afra.
Ananı satayım, mağaraya düş.
Neredesin?
Geliyorum kanka.
Geliyor bakayım şurada.
Üstte bir de tarla yapmış.
Tarla yaptım, ne olmuş?
Evin güzel mi lan?
Güzel güzel de. Gel oğlum. Aşağı gel aşağı.
<laughs>
Gel.
Oha, sen mi yaptın bunları?
Hep ben yaptım bunları.
Oho kanka ya.
Uçtum oğlum ben.
Bak.
Ben biraz gidip o maden.
Burada bir tane daha oda var. Maden.
Oraya ineceğiz.
Kanka tamam. Aa,
Senin üstünde bir şey var mı?
şey getirmedim.
Arkadaşlar o gün şimdi dün birkaç gün önce video atmıştım. Videodan sonra ev patladı. Hem de iki tane kayıpa geldi, ev patladı. Ben de böyle yapıverdim. Yani öyle yaptım.
Yukarı kat.
Yani öyle yaptım. Böyle biraz düzenli hale getirdim.
Ya kanka toplayayım mı toprak?
Yok toplama. Böyle yapıverdim arkadaşlar. Yapacak çare yoktu çünkü.
Sen nasıl yaptın bu tarlayı?
Yaparım ben.
Şöyle
Kapat şu kapıyı, odun toplamaya gidiyoruz, gel.
balta aldım.
Ben gittim gittim.
Balta.
Baltaya ihtiyaç yok lan.
On portal var orada.
Ben yaptım onu.
Neredesin lan?
Bir şeyler oluyor ama. Ama aşağı gel aşağı.
Oyundan atıyor.
Arkadaşlar yukarıdakiler çekmedi, biz de aşağı indik.
Ben yukarıda duruyorum.
Bak ben orada odun topluyorum.
Ben geldim. Arkadaşlar hangimiz daha iyi oyuncu? Sülaleden.
Sülale mi?
Sülaleden kim oduncu ya?
Oğlum bizim sülaleyi arkadaşlar biliyor mu sence?
Ben. Sülaleden.
Ya gerek yok, söyleme.
Tabii ki de ben. Bunlar gitmiş birbirine odun topluyor.
Ben fighter'ım.
Ben orada gitmişim 64'lük odunlar topluyorum.
Oğlum ben fighter'ım. Benim için odun toplamak değil yani. Değil de ben yine de topluyorum.
Ben odun toplayacağım odun ustasıyım.
Bunlar gitmiş birer birer odun topluyorlar. Ben gitmişim. Bunlarla fark etmiyorum.
He canım, biz bir ağaç kırıp da gidiyorduk bir kere.
Ona iki ağaç falan.
Arkadaşlar şunlar da vardı, alalım.
Ben 50 tane ağaç kırıyorum.
Arkadaşlar onları da aldık. Sıra.
Toprak, Deniz mi ağacını kırıyor yoksa ben mi? O zaman Safiş mi kırıyordun sen mi?
Sen. Sen.
Sen mi kırıyorsun iyi odun yoksa ben mi?
Sen. Ben fighter'ım. Benim için aslında odun kırmak değildi.
Sen. Ben de ustayım usta.
Ben odun toplamıyorum.
Sen de yemek toplama ustası. Değil mi?
Yo, ben fighter'ım. Savaşıyorum.
Fatih ne?
Savaşıyorum. Ya ben ne yapacaktım? Kapı uçtu gitti.
Yusuf ne?
Fighter oğlum, fighter. Savaşmak işte. Bu çocuk hiçbir şey anlamıyor.
Toprak değil. Yusuf Yusuf.
Bilmiyorum.
Mal mı?
Şurada bir tane sandık yapalım.
Sen neredesin lan? Nereye gittin? Gitmişsin.
Yukarıdayım.
Allah benim belamı versin.
Şu blokları buraya geri kalın. Lavını dolduralım.
Anne öcü var. Anne öcü öcü havalı öcü var. Öcü var. Öcü öcü öcü. Öcü. Öcü var.
Git aşağıda şey yap ya. Kafayı yıkayacak.
Kapı kapatmıyorum. Kim açtı lan?
Lan burası full olmuş. Aşağı düştüm arkadaşlar. Şimdi geri yukarı çıkalım. Ne? Abla şey yapma.
Karakter buradaymış.
Oğlum büyümeyen bayağı bir şey var da. Ben onları büyüteceğim.
60. 60. 60 onun topladım.
Atın <laughs> yarısı nerede onu? Ama o blokları koymuyoruz.
Ne yapıyoruz?
O blokları buraya koyuyoruz. Ben bu kemiklerle ne yapacağım? Beni kafasına ama bu...
Abi mal yapacağım. Yemek yeri nerede?
Afra bize kömür yok mu?
Var. Bakayım.
Kömür kömür diyorum sen. Ne diyorsun?
Vallahi
Madene ineceğim ben.
ben ne ineceğim?
Hadi kazman var mı canım? Al şu taş kılıcı. Şuradan kendine bir tane şunu alayım ben. Pişireceğim. Lan. 3 tane alalım.
Şöyle, şu demirleri elleme ha.
Sana bir tane takla alayım da.
Şakacı Ay, gerek yok oğlum tahtaya.
Ben şey yaparım.
Var var. Çabuk var lan sandıkta. O değil, öbür sandık, öbür. Ay, çocuk sen gerizekalı mısın?
21 tane neyine topluyorum oğlum?
12 o.
Şu.
İskelet öldürüyor sonra. At çubukları bana.
Açıyor. Atlayayım.
Tövbe yarabbi. Madenince zaten.
Demir kılıç diyorum ya. Demir kazma olur diyeceğimi demir kılıç diyorum.
Al. Gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Kılıcım var deme hadi. Lan.
Elimde taş kılıç. Taş kılıç nerede? Neredesin?
Aşağı ineceksin. Gerizekalı.
Ah.
Kapıyı kapat.
Gelemedim ki. Ananı avradım.
Ne oldu lan? Baba.
Bana vurdu.
Ben vurmadım.
Ya bana biri vuruyor. Minicik canım kaldı lan.
Gel gidiyoruz gel. Yanıma gel. İnternet nasıl çekmiyor arkadaş?
Alo, lalili.
Ben uçtum gittim ya.
Ben gittim uçtum gittim.
Ben oradan aşağı indim. Attı seni. Atıyor atıyor.
İçeride oynayalım.
Git içeride onu. Evet arkadaşlar buraya geldik yine. Geri buraya geldik. Yine gitti Afra'yı attı. Da sen neredesin lan?
Ben de avukatını uyarırım.
Afra nereye gidiyorsun sen? Geliyor. Aşağı ineceksin oradan. Arkadaşlar biliyorsunuz altın bulmuştuk da. Şimdi
Burada yarasa var oldu.
burayı. Gel gel yarasayı. Afra yarası öldürme.
Biliyorum ki.
Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Ne oluyor?
Oo.
Burada lav var.
Şuradan indik. Geliyorsun geliyorsun.
Toprak üstünde yemek var mı?
Yok vallahi bana <laughs> ölürsen öl yani. Şuradan aşağı atlayalım.
Neredesin lan sen?
Afra sen mal mısın ya? Sen suyu görmüyor musun?
Sorma, bütün gün şunlar için koşturdum.
Allah'ım ya çocuk. Oraya gitsene.
Sen de dergiye gelip çalışmalara katılırsın.
Ananın.
İstedim ama vakit bulamadım ki. Herkes oradaydı. Aynur Hanım bile geldi.
Ay duvar indi aşağı.
En çalışkanı oradaymış işte. Bana gerek yokmuş zaten. Sen işin sadece eğlence kısmıyla uğraşıyorsun.
Olsun kalsın, kapı kapalı kalsın artık.
Yeter, bırak Kader.
Tamam kalsın. Yoksa kırılacak. He?
Oğlum sen neredesin ya?
Şişe dolu göya.
Ha oradan aşağı in.
Asabi davranışların
Yok şey.
Buradan kas aşağı in.
çok toparlan biraz. Sinirli değilim ben. Çalıştım bütün gün, yoruldum.
Hı?
Ben de benim için yorulmadım.
Aşağı in diyoruz değil mi? Aşağı aşağı.
Senin için çalıştım sayılır.
Ah!
Her verdiğim en yükseltisini bulmak
Geldim. Tamam. Şimdi biz buradan gel aşağı iniyoruz arkadaşlar. Buradan aşağı indik.
Faturalara bakınca anlayacaksın zaten.
Dur dur demirleri alayım.
Ya demir diyor.
Ben ölüyorum. Ha burada demir var.
Al sen demirleri. Gerekli yerlere mum koyacağım. Çünkü mumumuz yok.
Gerçekten çok ekonomik davranmışsın.
Safiş sen de çık dışarı.
Aldıklarını görmek ister misin?
Ben neredeyim ya? Lan bir şey göremiyorum.
Cemil'in sunduğu Aşk-ı Memnu devam edecek.
Lan. Senden mi korkuyorum?
Şuradan
Bak şurada demirler var.
arkadaşlar şuraya gidelim değil de her yer niye kapalı?
İstemiyorum teyzem.
Kendimi kapatacağım.
<coughs> Ay Allah. Gidiyorum ben. Abla sen nereye gidiyorsun? Ben nereye gidiyorum? Allah'ım ya bu çocuk yüzünden.
Öleceğim ben burada, sen nereye gidiyorsun?
O beni ilgilendirmiyor.
Bağırmadan tamam mı?
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bu ne kim? Ben şuradaki kömürleri niye aldım?
Afra boş ver şimdi çıkmıyor.
Bak hele oturdukları yere. Mehmet nerede? Mehmet.
Şurayı kapatmamız lazım arkadaşlar. Şurayı kapatabilirsek.
Azıcık sesini kısın teyzem, bebeğimizi uyutalım tamam mı? Hadi kızım.
Evet arkadaşlar.
Sen nasıl şimdi?
Burayı kapattık. Ama su hala niye kapanmadı?
Sen nasıl kapattın?
Gel aşağı iniyoruz gel.
Beni bekletme Mehmet. Hadi.
Lav var burada.
Ah!
Gel. O ne lan? Redstone buldu çocuk. Afra alsana.
Arkadaşlar redstone bulduk da biz bu redstone'u nasıl alacağız? Seni yine attım.
Kanka gel şuraya.
Afra sen attıldın. Yalnız bu oyunda bir şeyler oluyor.
Lan ses al ya. Ben oynayamıyorum bunda ya.
Değiştirmem vallahi. Bana uğraşma. Oraya kadar gelmiş.
Bu benim mal. Şey.
İnemem.
Anne.
Arkadaşlar burada yukarı çıkalım.
Ya niye?
Hadi alalım ya.
Niye? Niye diyorum?
Arkadaşlar redstone bulduk. Artık bunları. Aldım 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 aldım.
Hadi gidelim. Gidelim.
Afra dur bir dur.
Hiç gelmiyor toplara.
Evet arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Redstone bulduk.
Hadi.
Burada hep kendine olacağız.
Daha doğrusu ben de buldum.
Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay. Video kanala abone olmayı unutmayın.
Aşağıda
Yapmayacağım.
şey yapalım.
Kanala abone olun ve videoya like atmayı unutmayın.
Oynayız.
Sizleri çok seviyorum. Bay bay.